Yeah. Hmm. Uyandım. Galiba ayı. Galiba ayıcık.
Benle geliyorsun.
Lan hayır, sen de gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. <laughs> Lan lan lan.
Geleceksin. Gelmezsen seni döverim.
Oo.
Bak gelmezsen seni döverim.
Tamam. <laughs> Ne oldu? Bu hapishaneye sokmayacaksın değil mi? Bu hapishaneye sokmayı düşünmüyorsun değil mi? Bak.
Hadi buraya gir.
Hayır, girmeyeceğim. Girmeyeceğim.
Eğer gi- bak eğer girmezsen seni döverim.
Tamam zengin, tamam.
Döverim.
<laughs>
Bak içinde ne var?
Tamam zengin. Git. Sen gibi bir şey olmaz.
Bak vallahi seni döverim. Ona göre.
<laughs> Tamam tamam zengin abi.
Bir, bir sandığın bir, san,
E, zengin abi özür dilerim, tamam.
bir sandığın içine bak.
Zengin abi.
Sandığın içinde ne var ne yok.
Bu ne ya?
T
Allah aşkına. Allah aşkına ya.
bir işe yarıyor. Bu hapishaneden kaçarsan, kaçarsan sana savaş yapacağız.
Zengin dur.
Bak, bak o eşyaları ne işe yarıyor?
Zengin sadece bir zengin bir insan bir elmas için arkadaşı arkadaşını döver mi? Tamam git, ben bu orada da geçineyim.
Bak ko bak konuşmaya devam edersen seni döverim.
Eh, neyse eşyalara al bakalım ne işe yarayacak.
Tabii sabi. Örümcek patladı.
Örümcek mi patladı?
Evet.
Zengin. Zengin sen iyice akıl, akılsızlaşmaya başladın sanki. Geri kalanlar da hiçbir işe yaramıyor.
Gir.
Evet zengin hadi git. Tamam zengin hadi git. Tamam zengin.
Hadi kurtulmayı denersen sen seninle savaşacağız. Anlıyor musun?
Tamam. Anladım baş. Tamam anladım. <laughs>
Ben senin yanında duracağım. Hadi, hadi işini yap. İşini yap, işini yap. İşini yap. Kaç. Çabuk kaçmayı başar. Sana inanıyorum. Oh.
Zengin, beni hapseden sen değil misin? Niye kurtulmamı istiyorsun?
E çünkü seninle savaşacağız.
Hayır zengin, ben seninle savaşımı.
Ama susun ya.
Hadi onları çıkarabilirsin.
Ne yapmalıyım? Aklımda bir...
Al şu eşyaları.
Hadi bir çözüm bul. Çözüm bulduktan sonra bana söyle, bir yöntem bulduysan.
Bu kesin bir işe yarar. Al, al zengin. Al zengin. Al zengin bir yerine giy. Aman neyse.
Ben sana bunları bir işe yarayacak demedim.
Neyse ne. Bunlar kesin bir işe yaramaz. Annem dur, bunlarla kaçabilirim.
Evet. Son su kovası.
Evet. Ben burada nasıl atlayacağım?
Su kovası.
Ben İmelci'de kötüyüm.
Abi İmer, abi suyu bana ver.
Ez, fak, fakir diyeceksin.
Abi suyu bana ver. Abi suyu bana ver.
Ya Allah.
Abi suyu bana ver dedim.
He ha ha ha. Kurtuldum. Lan.
Ben kazandım.
<laughs> Zengin. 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 Zengin, seninle çok fena intikam alacağım, haberin olsun.
Abi sana bir sürprizim var.
Ya fakir fakir.
Abi sana bir sürprizim var.
Ne? La zengin. Al zengin, Allah seni bildiği gibi.
Aha, burada boğulacak.
Zengin. Hey zengin. Zengin bak. Ha, is...
Ama Yusuf. Bak oldu üç ha oğlum.
Öldürdüm, merak etme. Şimdi sırası da sende.
Git.